Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dersimiz ile birlikte birinci temada ikinci konumuza başlıyoruz. Üçgende açıortay diyeceğiz. Tabi üçgende açıortay konusunda açıortay, kenarortay, yükseklik ve kenarorta dikme, bunları ne olarak görüyoruz aslında biz? Üçgenin yardımcı elemanları. Açıortayın tabi her zaman her konunun olduğu gibi açıortayın çok güzel özellikleri var ve kullanışlı özellikleri var. Bu konuda açıortay ile TYT'de her yıl bir soru gelmesi bekleniyor. Bu şekilde anlatacağız burada şimdi. Açıortay adından da anlaşılacağı üzere bir açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açıortay diyoruz. Şimdi özelliklerine bakalım. En önemli özelliği, eğer şöyle bir ABC açısı iki eş parçaya bölünüyorsa BN ışını tarafından bu BN ışını ABC açısının açıortayı diyoruz. Peki böyle bir bilgi elimizde olsa ne olur, olmasa ne olur? Çok şey oluyor arkadaşlar. Buradan bu açıortay üzerinden açının kollarına indirdiğimiz dikmeler birbirine eşit uzunlukta oluyor ve şu parçalarda yine birbirine eşit oluyor. Ayrıca burada bunun çok kullanışlığı var. Hatta ilerleyen zamanlarda deltoid vesaire özellikler de oldukça kullanışlı. Şu iki kenar uzunluğu birbirine eşit oluyor ve dikme uzunlukları da birbirine eşit oluyor ve iki eş parça ayrılıyor zaten. Doğru açıda da eğer bir açı iki eş parça ayrılıyorsa bu açıortaylar arasında kalan açının ölçüsü 90 derece. Çünkü 2 alfa artı 2 beta 90, 180 ise alfa artı beta 90 oluyor ve iki açıortay arasında kalan açı 90 derece oluyor yine. Bunun ayrıntılarını dediğim gibi inceleyeceğiz. Tüm iç açıortaylar üçgenin bir noktasında kesişiyor. Bu üçgenin kesişen bu noktaya iç teğet çemberinin merkezi deniyor. İç teğet çemberi denmesinin sebebi bu noktayı merkez olarak kabul eden R yarıçaplı bir çember çizdiğimizde üçgenin kenarlarına teğet oluyor. İçten teğet olduğu için de iç teğet deniyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncü açıortay da bu noktada kesişmesi gerekiyor. I noktasına iç teğet çemberinin merkezi anlamında I şeklinde ifade ediyoruz. Burada işte şu uzunluklar yarıçap olduğu için R uzunluğunda olacak. Tabi bunlar da yine o bir önceki özellikle birleştirirsek şu uzunluklar birbirine eşit olduğu gibi şu uzunluklar da birbirine eşit oluyor. Hangi özellikten dolayı? Şu özellikten dolayı sanki hani burada şöyle birleştirilmiş gibi düşündüğünüzde bu iki özellik birleştiriliyor. Bu şekilde ortaya çıkıyor.
Üçgende iç açıortay teoremi var. Tabi bu da oldukça çok önemli, kullanışlı. İç açıortay denmesi herhangi bir açıortayda böyle oluştuğunda, herhangi bir açının açıortayı çizildiğinde aynı tarafta kalan kenarların uzunlukları oranlı oluyor. C bölü M eşittir B bölü N veya C bölü B eşittir M bölü N şeklinde olacaktır. Veya B bölü C eşittir N bölü M şeklinde oluyor. Artık hangisi o an işinize geliyorsa ister C bölü M bölü B bölü N yapabilirsiniz veya C bölü B. Yani önemli olan aynı taraftan başladığınızda burada da aynı taraftan başlamak. Yani C bölü B eşittir N bölü M diyemezsiniz. C bölü B diyorsanız M bölü N demek zorundasınız. B bölü C diyorsanız N bölü M demek zorundasınız. Aynı şekilde olması gerekiyor. Veya C bölü M dediyseniz B bölü N demek zorundasınız. N bölü M diyemezsiniz. Tamam. Yani başlangıç tarafı aynı olmak koşuluyla istediğiniz şekilde iç açıortay teoremini kullanabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir teorem ve çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Özellikle kenar uzunluklarını tespitte kullanılıyor. Yine bu kez de iç açıortay teoremi olur da dış açıortay teoremi olmaz mı? Tabii ki var. Bu kez dıştan, yani herhangi bir üçgenin ABC üçgeninin dış açısını iki eş parçaya bölen açıortayı düşündüğümüzde burada da şöyle oluyor arkadaşlar. B bölü C eşittir Y bölü X oluyor veya aynı tarafta C bölü X eşittir B bölü Y oluyor. Bakın isterseniz B bölü C eşittir Y bölü X oluyor. Nereden başlıyorsanız B bölü C eşittir Y bölü X oluyor. Veya C bölü X eşittir B bölü Y oluyor. Yani size kalmış yine, fark etmiyor. Hangi köşeden başlarsanız başlayın, problem değil. Mesela şey de diyebilirsiniz. C bölü B eşittir X bölü Y diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Tamam. Dış açıortay da böyle. İkisi birleşince daha da güzel şeyler ortaya çıkıyor. Ama iç açıortay dış açıortay bazen gizlenebiliyor. Bunları iyi tespit etmek lazım. Ya özellikle dış açıortay çok gizleniyor. Gizliyorlar. O açıortay olduğunu tespit etmek gerekiyor. Evet, bu kez arkadaşlar dış teğet çemberi. Üçgende iki tane dış açıortay ile bir tane iç açıortay bir noktada kesişir. Bu kesişen noktaya da dış teğet çemberinin merkezi denir. Dış teğet çemberin merkezi yine I olarak gösterilmiş ama D de denebilir, I de denebilir, fark etmez. Üçgende iki tane dış açıortay ile bir tane iç açıortay bir noktada kesişir. Buna da çember ne oluyor? ABC üçgeninin kenarlarının uzantılarına dıştan teğet olduğu için o yüzden de dış teğet çemberin merkezi diyoruz. Dış teğet çember diyoruz.
Tabi bunlar sadece giriş anlamında hepsinden bahsedeceğiz yine. Hiç sıkıntı değil. Burada hepsini bahsettiğimiz açıortay, iç açıortay özellikleri, iç açıortay teoremi, dış açıortay teoremi, dış teğet çemberin hepsini sırayla bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Şimdi sadece giriş yapmış olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.